Sakin ol. Sakin ol, indirin seni aşağı. Bırak yere. Bırak. Yat. Bırak. Yat.
Gaz getir.
Bırak. Uzaklaş. Uzaklaş geriye.
Aç önünü aç aç önünü aç.
Aklında bir şey var mı?
Yatır oraya. Yat. Üstüne bıçak da var.
Tamam. Yok abi yok. Yok. Yaptın lan beni. Ne yapmadın lan beni?
Tamam.
Ne yaptın beni?
Mesut.
Ben
Bana bir bak. Bak bana bir bak.
Ben sana! Ben sana!
Sigara getiriyorum sana bir bak. Önce beraber konuşacağız.
İstemiyorum.
Abi gel buraya bırakayım. Ha? Ama bak benimle konuşacaksın. Tamam mı? Bu demir dayanır mı bana? Ha?
Yok kimse yok abi orada, kimse yok.
Burada aşağıda kimse yok.
Kimse yok.
Zonguldak 86 22 Renault Megane araç olarak sattırıldı. İçerisindeki şahıslar özellikle bayan şahıslar rahatsız edecek yazdı.
Benim kardeşim biliyor onlar. Burada oturuyor, babasına gidiyor, kardeşi değil orada. Biz komşudan öğreniyoruz konuştuğunu.
Tamam yani ne şeye gerek yok şu an. Sakin olun.
Ayakkabılarını da getir Mesut'um.
Ümit abi.
Kapatmayalım da ayakkabılarını.
Abim benim arantını falan yaptım. Sana geleceğim. İyi yaptın. Bak çok akıllı davrandın abim benim.